Tek başına bir karakol baskını düzenleyen çılgın Türk, Mübariz İbrahimov. 7 Şubat 1988 doğumlu İbrahimov, Azerbaycan ordusunda gedikli subay olarak görev yapmaktaydı. Çocuk yaşlarında boksla ilgilenen İbrahimov, 2005 yılında orta öğrenimini tamamladıktan sonra Azerbaycan ordusuna girdi. Azerbaycan İçişleri Bakanlığı'na bağlı özel kuvvetlerde görev yapan İbrahimov, 2 yıl sonra hizmetini bitirmiş ve 2009 yılında Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'ne gönüllü olarak katıldı. İbrahimov 18 Haziran'ı 19 Haziran'a bağlayan gece bir mektup bırakarak birliğinden taşıyabileceği kadar mühimmatı ve silahı alıp Dağlık Karabağ temas hattına doğru ilerlemeye başladı. Gece karanlığında kamuflajı sayesinde de görünmeyerek 1 kilometrelik mayınlı araziyi geçen İbrahimov, Ermenistan Silahlı Kuvvetlerine ait Terter rayonunun Çaylı köyünde bulunan karakola baskın düzenledi. Ve bu baskın tam 5 saat sürdü. Maalesef burada hayatını kaybetti. İbrahimov'un öldürdüğü asker sayısı hakkında çeşitli kaynaklar farklı rakamlar verse de en son açıklanan rakam ise 45'ti. İbrahimov'un ortadan kaybolduğunun fark edilmesi de aslında çok ilginç bir şekilde oldu. Birliğinde olmadığı fark edilince babasını aradılar ve ona oğlunun eve gelip gelmediğini sordular. Babası ise ilginç bir cevap verdi. Ben oğlumu tanırım, gidip sınıra bakın. Bu cevabı verdikten sonra Azerbaycan ordusundan bir birlik temas hattına gitti ve orada da yine bir çatışmalar yaşandı. Ve çatışma sonucunda da İbrahimov'un o karakola yaptığı baskın sırasında öldüğü ortaya çıktı. Ama naaşını hemen alamadılar. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre İbrahimov, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin Terter bölgesindeki saldırısını püskürtürken öldüğü açıklandı. Ölümünden sonra ise İbrahimov'un cenazesi tam 141 gün boyunca karşı tarafta tutsak olarak tutuldu. Bıraktığı mektup aslında babasının cümlesini yeterince açıklayan bir mektuptu. Dediğimiz gibi babası sadece ben oğlumu tanırım, sınıra gidin bakın demişti. Mektubunda ise babama ve anneme mektup. Canım babam ve annem, beni merak etmeyin. İnşallah cennette buluşacağız. Benim için bol bol dua edin. Vatanımın zor günlerinde artık yüreğim dayanmıyor. Allah rızası için bunu yapmalıyım. En azından kalbim sakinleşir. İnşallah şehit düşene dek bu şerefsizlerin üzerine gideceğim. Şehit düşersem ağlamayın. Aksine o mertebe yükseldiğim için sevinin. İbadetlerinizi aksatmayın. Çok çok sadaka verin. Seyit torunu olarak bunu yapmalıyım. Allah büyüktür. Vatan sağ olsun. Hakkınızı helal edin. Oğlunuz Mübariz. Aslında bu mektupta bile özellikle benim için yüreğim dayanmıyor kısmı bile babasının ben oğlumu tanırım kısmını yeterince açıklıyor. Tarihte Türklerin ya da Türk askerinin birçok rolünün olduğu olaylar vardır. Hatta klasikte bir laf vardır, siz de bilirsiniz. Tarihten Türkleri çıkarırsanız geriye ne kalır? Akademi serisinde bu tarihi olayları anlatmaya devam edeceğiz. Bu arada videonun girişinde de çılgın Türk tanımını kullanmamın sebebi tabii yaygın olan çılgın Türkler bölümünün aksine son zamanlarda izlediğim bir filmde olan bir cümle sebep verdi. Filmdeki replik şuydu. Kardeşim, o çılgınlık dediğim bizde olmasaydı biz şu an bu topraklarda sömürgeydik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, tarihte yaptıklarımızla ilgili sizin de duyduğunuz, bilgi almak istediğiniz başka konular varsa bize yazmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.